Yatırım Kulübü'ne hoş geldiniz. Bugün Yatırım Kulübü'nde yine piyasalardaki gelişmeleri, belli ölçüde Rusya krizini, belli ölçüde bunun Türkiye yansımalarını konuşacağız ve değerlendireceğiz. Ama ilk bölümde ağırlıklı olarak biraz uluslararası piyasalar diyelim. Çünkü aslında uluslararası piyasaları doğrudan yakından etkileyen, ilgilendiren birçok gelişme de oluyor. Tüm bunların detaylarını konuşmak üzere İş Yatırım'a gidiyoruz. Uluslararası Piyasalar Müdürü Şant Manukyan karşımızda. Şant, günaydın.
Günaydın.
Şimdi aslında önümüzdeki hafta çok fazla sayıda veriyle karşı karşıyayız. Tarım dışı istihdam verisinden Avrupa Merkez Bankası toplantısına kadar fiyatlamayı değiştirebilecek çok fazla unsur var. Dolayısıyla haftayı kapatırken biz iç gündemde Rusya meselesini tartıyoruz ama dış gündemde en azından kendimizi önümüzdeki haftaya hazırlayabilecek dinamikleri bir gözden geçirmek istedik. Birincisi bunlardan hiç kuşku yok ki Avrupa Merkez Bankası meselesi. Şu an itibariyle fiyatlamalara baktığımızda çok önemli bir kısmı piyasanın bir gevşeme hareketi bekliyor. Mesela bugün BNP Paribas'ın bir raporu var ve onlar diyorlar ki 20 baz puanlık bir mevduat kesintisine gitmesini bekliyoruz. Eksi 0.40'a gitmesi. Aynı zamanda 10 milyar euroluk bir tahvil alım programı artışı, bir yılda vadenin uzatılması Eylül 2017'ye. Şimdi bütün bunlara baktığın zaman hem euro dolar fiyatlaması açısından ne kadar fiyatın içerisinde, bir de daha sonrasında diğer formüller neler olabilir diye onların detaylarını konuşuruz.
Şimdi piyasanın konumlanmasına baktığımızda, yani en azından CFTC'nin son verilerine baktığımızda çok ciddi bir dolar long pozisyonu olduğunu görüyoruz. Sadece Euro'ya karşı değil, genel tüm para birimlerine karşı ciddi bir euro long pozisyonu, dolar long pozisyonu var. Dolayısıyla ECB'den gelecek olan beklentinin biraz altında kalacak bir hareket hayal kırıklığı yaratacaktır. Burada şunu söyleyebilmek çok zor. Mesela senin dediğin 20 puanlık bir indirimin ben etkili olacağını düşünüyorum. Fiyatlanmamış olduğunu düşünüyorum. Ama bu hafta içinde gördük ki ECB bunu sadece 20 puanlık bir indirim olarak bırakmayabilir. Aynı zamanda bazı kademelere de getirebilir. Yani şu miktarın üzerinde İsviçre Merkez Bankası'nın veya Danimarka Merkez Bankası'nın daha önce yaptığı gibi bazı tavanlar tabanlar da çizebilir. Dolayısıyla o 20 puanın detayları çok farklı bir tepkiye de neden olabilir. Benim düşüncem sadece varlık miktarının arttırılması veya vadenin uzatılması gibi adımların tamamen fiyatlandığı yönünde. Artık onun çok fazla bir etkisi olmayacaktır. Ama daha önemli bulduğum depo oranındaki net bir aşağıya doğru çekme hareketi. O gelirse eğer Euro'da biraz daha aşağı bir hareket görürüz diye düşünüyorum. Ama bunun kalıcı olması için veya baskının biraz daha artması için yine bahsettiğin tarım dışı istihdamda da iyi bir rakam görmemiz lazım. Çünkü artık Aralık ayı FED toplantısı fiyatlanabilecek, daha doğrusu dolar lehine fiyatlanabilecek bir özellik taşımıyor.
Dolayısıyla dolar gideceği kadar gitti. Buradan sonra pariteyi aşağı çekebilecek olan euronun ne kadar zayıflatılabileceğine dair Avrupa Merkez Bankası'nın atacağı adım olabilir diyorsun. Şimdi işin bir bacağı burası. Bu tarafta çok soru işareti kalmadı gibi. Yani hani Aralık ayında FED'den faiz artırımı, ECB'den gevşeme bekliyor piyasa oyuncuların çoğu. Fakat daha sürpriz olan taraf sanki biraz daha yuan tarafı ve Çin'den gelebilecek ekstra fiyatlamalar olabilir gibi duruyor. Bugün Şanghay Kompozit Endeksi bir ara dağıldı %6'lar civarında. Dolayısıyla hani hem Çin yuanına ilişkin fiyatlamaya baktığında önümüzdeki yıla yönelik olarak %7,5 ile %9 arasında bir ekstra devalüasyon beklentisi var kurumların. Şu anki fiyatlamalar %3 civarında gibi görünüyor. Herhangi bir Çin etkisi görebilir miyiz Aralık ayında sürpriz olarak?
Şimdi Çin tabii kapalı bir ekonomi, dolayısıyla yani para hareketleri açısından, dolayısıyla paranın düzenli olarak emlak, gayrimenkul, hisse senedi piyasası ve bono piyasası arasında gidip geldiğini, oralarda şişirdiğini görüyoruz. Ben hisse tarafındaki hareketleri tabii %5 dediğiniz zaman çok daha dikkat çekiyor ama çok önemli bulmuyorum. Oradaki asıl hareket ve Çin ekonomisinin de temelindeki problem bono, daha doğrusu kredi ve borçlar. Baktığınız zaman da örneğin yeniden iki tane ufak şirketin bonolarında problem olduğunu görüyoruz. Ama Çin'deki şu algının kırılması, hükümet büyük şirketlerin veya önemli olan şirketlerin bonolarında herhangi bir default'a izin vermez algısının kırılması gerekiyor. Bu kırıldığı zaman ekonomi gerçekten kendi dinamiklerini hareket etmeye başlayacak ama bunu yaparsanız da ciddi bir kriz çıkacak. Bunu yapmaz iseniz herkes sanki bir merkez bankasıymışçasına borçlanmaya çıkabiliyor, rahatlıkla gidebiliyor. Spread'in de azaldığını görüyoruz. Bir Çin'de asıl takip edilmesi gereken konu bu. İkincisi, senin bahsettiğin noktaya gelirsek şunu hatırlatmak lazım diye düşünüyorum. SDR sepetine giriyor olması gerçekten bir rezerv para birimi olması anlamına gelmez. Yani Kanada doları, Avustralya doları, İsviçre frangı, bunların hiçbiri SDR'ın içinde değil ama rezerv verilerine baktığınızda kullanılan veriler. Bu noktada şunu düşünüyorum, senin sorunun <laughs> cevabına gelirsem. Evet, seneye muhtemelen SDR'ın da baskısı çıktıktan sonra Çin daha fazla değer kaybettirmek zorunda kalacaktır. Ama sadece Çin değil, dolarla bir şekilde bağını sürdüren bütün para birimleri, ki bunun etkisini Suudi Arabistan riyali üzerinde de görüyoruz, çok ciddi anlamda değer kaybettirtilmek zorunda kalacak diye düşünüyorum.
Pazartesi günü bu anlamda IMF'nin İcra Direktörleri Kurulu toplantısı olması nedeniyle de önemli. Orada işte IMF'nin hazırladığı ön çalışmada %14-16 arasında bir ağırlık alabilir Çin yuanı SDR içerisinde deniliyordu. Fakat piyasanın fiyatlamasına ve kullanım yoğunluğuna yönelik beklentisine bakarsak %10'lar olabilir diyenler de var. Eğer böyle bir hareket olursa özellikle offshore yuan fiyatlamasında da belli ölçüde bunun etkisini gözlemledik. Bir ekstra etki önümüzdeki hafta için beklenebilir mi?
Mutlaka belli bir ölçüde baskı olacaktır ama ben açıkçası çok da önemsemiyorum bunu. Çünkü şunu unutmamak lazım. Aslında Yuan'ın rezerv para birimi olmasını istemeyen Çin'in kendisi. Yani Çin şu anda merkez bankalarıyla dikkat edersen devamlı swap anlaşmalarına giriyor. Hiçbir zaman fiziki olarak Yuan'ı bırakalım, isteyen alsın, isteyen satsın düşüncesi içinde değil. Çünkü o swap anlaşmasına girdiği sürece Yuan'ın fiyatını Çin kontrol ediyor demektir. Hiçbir şekilde bunun dışına çıkamazsınız. Ama dolarda öyle bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla evet, hayal kırıklığı yaratabilir piyasanın bakış açısından. Ben de 12-14 arası bir şey hesaplıyorum. Ama Çin'deki olay Çin'in kendisinin zaten rezerv para birimi olarak görmek istemesinden dolayı attığı bazı adımlar. Bunu unutmamak lazım. Piyasa bunu kaçırıyor diye düşünüyorum.
Önemli olan unsurlardan biri Çin'in kendi para birimini yönetebilme yeteneği. Bank of America Merrill Lynch'in yine bu hafta içerisinde yayınladığı bir rapor vardı. Büyük boşanmaya sahne olabilir 2016 yılı diye. Faizi bu kadar yükselen ve kuvvetlenen bir dolar karşısında çıpasını korumakta güçlük çekebilir Çin yuan açısından diye. Var mı böyle bir soru işareti?
Kesinlikle, yani az önce dediğim gibi sadece Çin olarak da konuşmamak lazım bunu. Yani Suudi Arabistan realinin forwardlarına da baktığınızda bütün pegli para birimlerinde çok ciddi bir baskı var ve benim düşüncemde eninde sonunda ya pegler ayarlanacak ya da kırılmak zorunda kalacak. Yani ben doların çok daha değerlenmesini beklediğim için o açıdan o fikri çok ciddiye aldığım bir fikir.
Bir tarafıyla şunu da sorgulamak lazım o zaman. Hani Ağustos ayındaki ilk devalüasyon sonrasında yaşanan o sert piyasa hareketine benzer bir fiyatlama mı görürüz burada? Yoksa şu anda piyasa biraz daha hazırlıklı diyebilir miyiz?
Yok, kesinlikle hazırlıklı değil. Yani dönüp de baktığımız zaman şimdi biz hep yuan dolar olarak bakıyoruz. Japon yenine veya euroya karşı baktığımızda ben hala Çinlilerin çok ciddi anlamda rahatsız olduğunu düşünüyorum.
Çok daha sert.
Ciddi değer kazanmış durumda ve piyasada sert bir harekette kesinlikle hazırlıklı değil.
Peki gelişen piyasalarla ilgili olarak önümüzdeki seneye yönelik beklentilere baktığımızda biraz daha pozitif pozisyonlanmanın ön planda olduğunu görüyoruz. Arka arkaya birçok rapor gördük bu konuda. İşte JP Morgan daha yapıcı izliyor, Bank of America Merrill Lynch öyle diyor. Morgan Stanley nispeten daha pozitif olduklarını söylüyorlar. Çünkü çok dayak yedi bu kurlar. Önümüzdeki yıl biraz daha iyi performans gösterebilir diye bir algı var. Ama kısa vadeli değil, orta vadeli pozisyonlar için bunu söylüyorlar. Katılır mısın? Önümüzdeki sene biraz daha pozitif olabilir mi gelişen ülke kurları için? Ama sen bir tarafıyla daha güçlü dolar bekliyorsun. Yani 110'lara doğru bir dolar endeksi değil mi?
Ben biraz daha tersini bekliyorum. Aslında 120'lere doğru bekliyorum. Ama o düşüncede de kısa vade iyi olabilir, orta vade başları belada diye düşünüyorum. Çünkü Burada şu rahatlığımız var. Yani az önce bahsettiğimiz bazı şoklar atlatıldı. Fed'le ilgili beklentiler artık normalleşti. Faiz artışı geliyor, ne yapalım modunda herkes. Böyle baktığımızda kısa vadede baskı olmayacaktır diye düşünüyorum. Ama biraz daha orta vadede baktığımızda hem Avrupa'da işlerin kötüleşecek olması hem Çin tarafında ister kontrollü ister kontrolsüz yavaşlamanın devam ediyor olacak olması ve ilk başta söylediğim dolarda daha kuvvetlenme beklediğim için tam aksine orta vadede biraz daha sorunlu olacaklar diye düşünüyorum.
Şant, bir de son olarak Rusya meselesini biraz tartışalım istersen. Hani Türkiye ile yaşanan gerginlik Rusya fiyatlaması üzerinde de belli ölçüde etkili oldu ama bir tarafıyla bakıldığında hem diğer gelişen ülke kurlarındaki harekete paralel bir hareket de var. Hem de aynı zamanda Rus rublesi de yeniden 66'lı seviyelere kadar yükselmiş durumda. Rus varlıkları aslında yılbaşından bu yana hisse senedi piyasası geçen pazartesi gününe kadar dünyada en iyi performans gösteren varlık sınıfıydı. %30 civarında bir primi vardı. Dolayısıyla buradan sonra yoluna nasıl devam edebilir Rusya bu hikaye? Özellikle Rusya ve diğer gelişen ülke piyasalarının varlık sınıfları üzerine ne kadar etki yaratabilir, ne kadar baskı yaratabilir Türkiye haricinde?
Şimdi aslında Rusya'nın açtığı ihalede talebin son derece düşük geldiğini gördük. Rusya'da hala dolar bazında borçlanabilme yeteneğini geri alabilmiş değil. Aynı zamanda orada da diğer pek çok ülkede olduğu gibi rezerv üzerinde de baskı olduğunu görüyoruz. Giderek azalan bir rezerv ve devlet yatırım fonu var. Dolayısıyla Rusya üzerinde zaten uzun vadeli bir baskı vardı. Buna biraz daha eklenmiş olacaktır diye düşünüyorum. Ama bu iş nereye kadar gider, gerçekten ekonomik olarak ciddi bir çatışmaya dönüşecek mi? Onu görmek lazım tabii ki. Ben o kadar büyüyeceğini zannetmiyorum ama bunun dışında bile tutsak ambargonun devam ediyor olması Rus şirketlerinin de bankalarının da dolar fonlamasıyla ilgili problemlerinin devam etmesine, kötüleşerek devam etmesine neden oluyor zaten.
Petrolü ve değerli metalleri buraya yerleştirirsek ne söylenebilir? Çünkü Rusya bunların hepsi için önemli bir ihracatçı aynı zamanda ve oradaki fiyat gerilemesi ister istemez ekonomik performansı üzerinde de ekstra bir soru işareti yaratıyor.
Şimdi petrol tarafında kısa vadede çok kötümser değilim. Yani buralardan satışlar elbette gelecek. Bugün kuyu sayıları vesaireye bakılıyor vesaire ama hala biraz daha yukarıya doğru hareketin kısa vadede daha olası olduğunu düşünüyorum. WTI için söylüyorum, 45'lerin üzerine atabilirse daha da rahatlayacaktır ama orta uzun vade baktığımızda ciddi anlamda bir kısıntı gelmediği sürece ki OPEC kesinlikle böyle bir niyeti olmadığını söylüyor. O zaman ya iflaslar gelecek Amerika tarafında veya ülkeler bazında ya da ekonomilerin de bundan sonra çok hızlanamayacağını, yavaş yavaş durulmaya doğru gideceğini düşünürsek önümüzde çok uzun süreler yüksek petrol fiyatları olmayacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla Rusya ve benzeri ülkeler açısından da bundan önceki o 10 yılda gördüğümüz güzel günler çok kolay kolay geri gelmeyecektir.
Şant Manukyan, çok teşekkür ediyoruz bu sabah konuğumuz olduğun ve bizimle bu değerlendirmelerini paylaştığın.
Ben teşekkür ediyorum.